30 Eylül pazartesi akşamı itibarıyla Bitcoin 63.600 dolar civarında işlem görüyor. Pazarı pazartesiye bağlayan gece bu gece 2500 dolardan daha fazla bir düşüş hareketi geldi ve adeta geçtiğimiz haftaki tüm kazanımlarını, tüm yükselişlerini geri verdi Bitcoin diyebiliriz. Sanki geçtiğimiz haftadaki yükselişler hiç yaşanmamış gibi, geçtiğimiz hafta hiç yaşanmamış gibi bir duruma geri dönmüş durumdayız şu anda. Şimdi tabii ki birçok kişide moral bozuklukları olduğunu görüyorum. Hiçbirimiz tabii ki robot değiliz. Sabah kalktığımızda gece ne olmuş, gece fiyatlar ne olmuş diye baktığımızda moralimizin bozulmaması bu tür durumlarda tabii ki mümkün değil. Tersi durumlarda da tabii ki tebessüm ediyoruz, mutlu oluyoruz, günümüz güzel başlıyor ama şunu belirtelim. Yani üzülmek, moralinizin bozulması bunlar tabii ki çok normal şeyler ama piyasaya güven duymamak, piyasadan çıkmak bana göre hiç doğru değil. Yani benim için şöyle söyleyeyim, 63 bin dolarla 66 bin dolar arasında hiçbir fark yok. Şöyle bir ana resmi tekrardan hatırlayalım, hatırlatalım. Yani halving'den sonra 20 Nisan'daki halving'den sonra neler yaşadığımıza bir bakalım. Mayıs ayı yükseliş geldi. Haziran'da 70 bin doları gördük. Haziran'da 70 bin doları gördükten sonra Temmuz'un başında, yani öyle bir ay sonra falan değil, o 70 bin dolarlık seviyeden zannediyorum 2-2,5 hafta sonra 53 bin dolara düştü Bitcoin. Hatırlayın, Mt. Gox dağıtımları, Alman hükümetinin büyük satışları, Trump suikasti, 53 bin doları gördük. Ağustos ayı geldi, 49 bin doları gördük. Japonya Merkez Bankası'nın hiç beklenmeyen sürpriz faiz arttırımıyla 49 bin doları gördük. Daha sonra hemen 49 bin dolardan toparladı. Eylül ayı da çok iyi başlamadı aslında. Ama ona rağmen 66.700'e kadar çıktı Bitcoin ve şimdi de 63 bin dolarda. Yani bunların gerçekten çok fazla bir önemi yok. Ayrıca her şeyi unutalım. Her şeyi geride bırakalım. Elinizde Bitcoin gibi bir fırsat var. Yani uzun vadede sürekli yukarı yönlü olan, sürekli artan, evet zaman zaman savaşlarda, ayı piyasalarında, iflaslarda, pandemilerde çok fazla düşüyor mu? Tabii ki düşüyor. Bütün bu savaşlardan, bütün bu jeopolitik gerginliklerden anında, hem de anında kötü etkileniyor mu? Etkileniyor. Ama uzun vadede baktığınızda Bitcoin her zaman yukarı çıkıyor. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Çok yakın bir arkadaşımla bugün konuşuyorduk. Bugün bana mesaj attı. Dedi ki o da altın seviyor, altın alıyor hep. Altın da biliyorsunuz geçen hafta hep rekorlar kırdı. Bu arada Bitcoin'le birlikte altın da düştü. Onu da söyleyelim, hatırlatalım. Şimdi dedi ki bana, senin Bitcoin de dedi, senin Bitcoin diyor. Senin Bitcoin de dedi, iki ileri bir geri, bir ileri iki geri, hep böyle. Hiç bu kadar yükseliş var her yerde, seninki duruyor diyor mesela. Şimdi dedim ki 63 bin 64 bin dolarlık Bitcoin'i beğenmiyorsun.
Geçen sene, 4 sene önce dedim, Ayvalık'ta oturuyorduk seninle dedim. Sana dedim ki az az al ama yavaş yavaş al ama Bitcoin al dedim. Bak çocuğun oldu, yeni şöyle oldu, böyle oldu. Bitcoin'i küçümseme, al dedim. Almadı. Aldıysa da 300-500 dolarlık aldı yani toplamda bu 4 sene boyunca. Kumbara parası bile değil. Şimdi 6.000 7.000 dolardı. Koronavirüs zannediyorum yeni bitmişti. 2020 yazıydı o DeFi yazı olduğu dönem. Yani 6.000, 7.000, 8.000 dolardaydı Bitcoin. Bugün 63.000 dolarda. Yani iki ileri bir geri veya bir ileri iki geri dedikleri, yükselmiyor ki dedikleri Bitcoin bugün 66.000 dolardan 63.000 dolara düşmüş. Ne büyük düşüş. Yani altcoin'ler çıkıyor dedikleri altcoin'ler bugün bırakın 60.000 dolardaki Bitcoin'in seviyesine gelmeyi, 2020'nin, 2019'un seviyesindeler. Yani bu Bitcoin'deki fırsatı görüyor musunuz? 21 milyonluk arzı, madencilik sistemi, merkeziyetsizliği, bir yönetim kurulunun CEO'sunun olmaması, dışarıdan müdahale edilemediği gibi içeriden de müdahale edilemiyor olması. Yani bu 100 yılın fırsatı olabilir. Diyelim ki 100 yılın fırsatı da değil. Diyelim ki Bitcoin'den önümüzdeki senelerde de hiçbir şey olmadı. Hep dendi bu. Ben 4 sene önce de 5-6 sene önce de aynı lafları, bu lafları hep duydum. Bundan bir şey olmaz. Düşecek, patlayacak, şöyle olacak ve hiç olmadı. Ha bundan sonra olmayacak anlamına tabii ki gelmez. Evet ama şu ana kadar da olmadı. Onu da söylemekte fayda var. Yani bundan sonra patlar mı diye soru geliyor bana. Ben nereden bileyim bundan sonra patlar mı? Yarın öbür gün şuraya, İstanbul'a, Amerika'ya, Meksika'ya, Asya'ya göktaşı düşüp düşmeyeceğini biliyor muyuz da patlar mıyız diyoruz. Dünyanın sonu bile gelebilir. Yani bu kadar savaşlar oluyor. Bir tane göktaşı düşer, iş biter. Ya bunları bilmiyoruz da Bitcoin'in patlayıp patlamayacağını mı ben nereden bileceğim? Ama işte patlamadı. Şu ana kadar patlamadı. Geçtiğimiz dönemde bu aralar 26 bin dolardaydık. Bugün 60 bin doların üzerindeyiz. Yani altcoin'lere de geçelim. Ha şunu diyecektim. Diyelim ki hiçbir şey olmadı Bitcoin'den. Pişman olmam ben açıkçası. Önümde böyle bir şans varken ben pişman olmam. Nereden girdim bu Bitcoin'e demem. Bu kadar yıl gitmiş, merkeziyetsizlik, madencilik sistemi dünyada bir ilk olmuş. Ben buna güvenmeyeceğim ve satacağım. Neye güveneceğim? Bizim borsamıza güveneceğim. Bizim politikacılarımıza güveneceğim. Amerikalı politikacılara güveneceğim veya Avrupalılara ya da Çin politikacıları. Yani diyorlar ya şimdi NATO kötü, evet BRICS mi iyi? Ekonomik BRICS mi iyi yani Çin mi iyi, Hindistan mı iyi?
Rusya mı çok iyi? Yani çok mu iyi bunlar? Bunlara mı güveneceğiz? Dolayısıyla hani hiçbir şey olmasa bile ben pişman olmam. Ama büyük bir ama var burada. Diyelim ki çıktınız. Bundan hiçbir şey olmayacak. Allah kahretsin dediniz, çıktınız. Peki ya giderse 100 bin, 200 bin, 300 bin önümüzdeki 4 sene 5 sene. Ticareti ülkeler Bitcoin'le yapmaya başlarsa, bütün ülkeler Bitcoin yarışına girerse, değil mi? Bundan 2-3 sene önce de BlackRock'ın, Fidelity'nin Bitcoin'e girip girmeyeceğini tartışırken insanlar size gülüyordu. Ya BlackRock girer mi? BlackRock'ın Bitcoin'le işi olur mu deniyordu. Kendi CEO'su bile Bitcoin para aklama aracı diyordu. Bugün Larry Fink diyor ki ben yanılmışım, özür dilerim diyor. Dersimi çalıştım, öğrendim. Evet, BlackRock CEO'su olarak bana yakışmadı. Ben yanılmışım diyor Larry Fink. Dünyanın en büyük şirketinin CEO'su. Ben yanılmışım diyor Bitcoin konusunda. Böyle bir ortam varken, yani milyarlarca dolar Bitcoin'e akarken, altcoin'ler bu kadar ucuzken, evet altcoin'ler bir risk mi? Risk. Büyük bir risk mi? Büyük bir risk, evet. Ama sonradan ya ben bunu nasıl almadım deyip kafamı duvarlara vuracağıma şimdi alırım. Daha fazla ekleme yapabiliyorsam yaparım. Yapamıyorsam da otururum beklerim. Yani bunun neyini tartışıyoruz daha fazla? Dolayısıyla moral bozmayın. En azından bekleyin. Altcoin'lere de öyle hani hurra diye girmeyin. Ama az bir yatırım yapabiliyorsanız, güvendiğiniz projeler varsa, ben altcoin önerisi vermiyorum. Tek bir önerim var. O da bizim Türk yatırımcısının moralini bozan bir öneri. Az az alın, uzun vade alın, Bitcoin alın. Tek söyleyeceğim bu. Yani bunu yapanların hepsi geçmişte kazanmış. Ve kat kat kazanmışlar. Yani böyle bir şans varken asgari ücretle çalışanlar, değil mi, bu ülkede milyonlarca asgari ücretli var. İşinizi bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Bazen atılıyorsunuz. İşte patron tayfası hiçbir şeyden memnun olmuyor, değil mi? Daha çok istiyor. Daha az para verelim, daha çok istiyor. Emeğimizin karşılığını hiçbirimiz alamıyoruz. Asgari ücretin %50 fazlası çalışsanız ne olur? 2 katı, 3 katı, 4 katı alsanız ne olur bu ülkede? Bitcoin size tüm bu kısır döngülerden bir çıkış fırsatı veriyorken bu fırsatı ben neden değerlendirmeyeyim? Yani böyle bir fırsat varken sonradan ağlayacağıma, kafamı duvarlara vuracağıma, nasıl yaptım ben böyle bir saçmalığı diyeceğime bugün en azından beklerim. Bir şey olmazsa da üzülürüm. Evet, moralim bozulur. Doğru. Çok da bozulur hem de. Ya bu kadar fırsat vardı, nasıl olmadı bu işten? Evet ama pişman olmam. Ben pişman olmam yani. Bu kadar dünyada Bitcoin varken, Japonya'sı Japon şirketleri Bitcoin'e girerken, Avrupa'sı Bitcoin derken, Gary Gensler bile, SEC başkanı bile çıkıp altcoin'lerin hepsi menkul kıymet ama bence Bitcoin emtia derken, BlackRock'ı, Fidelity'si, Franklin Templeton'ı, Bitwise'ı, VanEck'i, bunlar milyarlarca doları yöneten bu şirketler Bitcoin'i överken, MicroStratejiler, büyük şirketler, ülkeler bile Bitcoin'le ticaret yapmayı bugün tartışırken ben Bitcoin'i satacağım, piyasadan çıkacağım. Neymiş? Sonra düşermiş de alttan alır. Boş verin. Yani boş verin abi. Yani ne düşüp alttan alması. Değer mi bu riske? Dolayısıyla ben beklemeye, sabretmeye devam ediyorum. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.